SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sırada yılın İnovatif Tıp Merkezi var. Yeşilköy Tıp Merkezi. Yeşilköy Tıp Merkezi adına kurum avukatı Merve Güldür'ü sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen. Alkışlarla.
Ah! Ben de herkes diyor ya size büyük hayran. Ben de şey diyeceksiniz zannettim.
Ha, yok, hayır.
Ha, ne olsun. Üçüncü mü?
Olsun, onu da demiş sayılayım. Evet, evet, evet.
Ü- Üçüncü mü oldu? İyi maşallah.
Evet. Merhaba, öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, bugün burada olmamızı sağlayan, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Ee, biz sağlık turizmi alanında dünyanın birçok yerinde ülkemizi temsil eden e, ve gittikçe de büyümeye başlayan bir kurumuz. Ee, bundan dolayı kurucularımız Sayın Yaşar Güldür ve Mustafa Ağar'a teşekkürlerimizi iletiyorum. Ee, siz dostlarımızın da desteğiyle dünyanın birçok yerinde, hani güzelliğin başkenti İstanbul'dan dünyaya güzellik saçmaya devam edeceğiz. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Sağlık alanında hizmet veren bir firma olarak ülkemizde sağlık çalışanlarına karşı yapılan şiddetlerin e, bir an önce son bulmasını ve güzel günlere kavuşmamız dileğiyle. E, keyifli akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyorum. Daha nice ödüllere inşallah.
İnşallah.
Üçüncü ödülü veriyorum öyle mi? Ay ne güzel. Görüyorsun ne kadar çok çalışıyorum.
Evet, evet, tebrik ediyorum.
Buket'ciğim.
<laughs>
<laughs> Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii. Dörde
Alkışlarla uğurluyoruz.